Selam arkadaşlar. Şimdi size bu videoda Trial of Chaos yani Ultimatum dediğimiz mekaniğin bütün ayrıntılarını anlatmaya çalışacağım. Bu mekanik tabi öncelikli olarak Ascendancy'yi almak için yapıyoruz veya burayı farmlayaraktan Soul Core'ları toplamaya çalışıyoruz. Burada ilk olaraktan buraya nasıl geliyoruz oradan başlayalım. Buraya gelmek için Act üçte Chimeral Wetlands var. Buraya gelip yukarıya doğru giderseniz Temple of Chaos'a geliyorsunuz ve burası açılıyor. Burası da alt tarafta. Işınlamak için buradan alt taraftan waypoint'ini seçebilirsiniz. Veya burayı açtıktan sonra bu yan tarafa geliyor. Buradan tıklayıp ışınlanabiliyorsunuz. Şimdi bu Temple of Chaos yapmak için de bize Inscribe Ultimatum gerekiyor. Bu Inscribe Ultimatum da size görev olarak da ilk başta buradaki Chimera boss'unu keserseniz kesin garanti düşüyor. Yeşil görev itemi olaraktan düşüyor. O görev itemiyle birlikte buraya gelip girebiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde giriş yeri burası. Buraya bunu koyup girebiliyorsunuz. Şimdi burada bu ultimatumun üç farklı versiyonu var. Bir tanesi Number of Trial dört, bir tanesi yedi, bir tanesi on trial'lı. Bunlar da şöyle oluyor. Bütün Ascendancy'yi almak isterseniz hepsini buradan alabiliyorsunuz. Ama Ascendancy işlemiş genelde şu şekilde oluyor. Siz Act ikide ilk Ascendancy'nizi alıyorsunuz. Trial of Sekhemas yaparaktan. Buraya gelip yaptığınızda size ekstra iki puan daha veriyor. Bu en baştaki dört olanı yaptığınızda ve genelde hikayede bu şekilde ilerliyorsunuz. Genelde hepsini buradan almıyorsunuz. Sonra tabii beşinci altıncı puan alacağınızda ama gelip buradan alabiliyorsunuz. Onu almak için de burada Number of Trial on yazanı yapmanız lazım. Bunu yaparsanız beşinci altıncı puan alırsınız. En son bir de yedi sekizinci almak istiyorsanız buranın özel boss'unu kesmeniz gerekiyor. Buranın özel boss'unu kesmek için de bu Number of Trial on olanı yaptığınızda size boss parçası veriyor. üç farklı parça var. Bu üç farklı parçayı birleştirip boss odasını açarsanız son boss'u keserseniz de en son Ascendancy'yi buradan alabiliyorsunuz. Yani isterseniz bütün Ascendancy'yi de buradan alabilirsiniz aslında. Bu birinci, ikinci, üçüncü ve son boss'u dördüncü olaraktan gidiyor. Ama Trial of Sekhemas Act ikide geldiği için genelde onu Act ikide yapıyorsunuz. Sonra Act üçte bunu yapıyorsunuz. Geriye kalan son ikisini tercih yapıp seçiyorsunuz. Burada ekstra şunu da söyleyeyim. Act üçte geldiğinde bunu direkt yapamayabilirsiniz. O zaman bayağı bir zor olabilir. Bunu sonra istediğiniz zaman gelip yapabilirsiniz. Yani gidin level alın, karakterinizi biraz güçlendirin. İstediğiniz zaman buraya geri dönüp o zaman da yapabilirsiniz. İlk girdiğinizde biraz zor gelebilir burası. Şimdi burada önce içeriği gösterelim. Bunu koyuyorsunuz, açıyorsunuz ve burası açılıyor. İçeriye giriyorsunuz. Burada içeriye girdiğinizde sizi Trialmaster karşılıyor ve size diyor ki sana bu ödülü vereceğim. Alttan da üç tane kötü özellik var. Bunlardan birini seç. Ve burada mantığı şöyle işliyor. Burası oda oda ilerliyor. Başta bir tane ödül, bir tane kötü özellik seçiyorsunuz. Bunlar böyle bir iki bir iki gidiyor. Her odada farklı bir görev yapıyorsunuz. İşte bir odada diyor ki hayatta kal. Bir odada diyor ki canavarları kes. Bir odada diyor ki işte taş var, bunu taşı falan. Böyle böyle farklı odalar var. Onları birazdan göstereceğim. Onları yapıyorsunuz. En sonunda hayatta kalıp son odaya gelirseniz sonda bir tane boss oluyor. Bu dört olanda bir boss oluyor. yedi olanda iki boss oluyor. on olanı yaparsanız üç tane farklı boss oluyor. O bossların en sonuncusunu kestiğinizde bitiriyorsunuz. Hem ödüller alıyorsunuz hem de oradan Ascendancy'yi alabiliyorsunuz. Yani buranın aslında kısaca özetlemek gerekirse bu kadar mekanik. Burası çok karışık bir yer değil. Genelde bu işte oda tiplerini ve bu buff'ları debuff'ları iyi öğrenmek gerekiyor. Şimdi ben de buradan onları anlatmaya başlayayım. Burada önce oda tiplerinden başlayayım. Burada oda tiplerinden en basiti girdiğinizde bütün düşmanları öldürmenizi istiyor. Zaten genelde ilk girdiğiniz odada bu şekilde olur. Girersiniz bütün düşmanları öldür der. Hepsini öldürüyorsunuz ve öldürdükten sonra zaten direkt bitiyor. Diğer odaya geçiyorsunuz. Sonraki odamız süre boyunca hayatta kal diyor. Bu ortada bir tane üçgen var. Ona tıklıyorsunuz. Süre saymaya başlıyor. O süre boyunca hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. İşte canavarlar geliyor. Süre sonuna kadar dayanırsanız bitiyor.
Ve diğer odaya geçiyorsunuz. Sonraki odamız, burada bir tane heykel var. Bu heykeli size sona götürmenizi istiyor ve bunun altına durursanız ilerliyor sadece. Yani bunu böyle biraz yakında durursanız aktif oluyor. İleriye doğru gidiyor. İşte giderken siz canavarları öldürüyorsunuz. Böyle tuzak muzak açtıysanız onlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. En sona götürüp koyarsanız da bu odayı bitiriyorsunuz. Diğer bir odamız soul core'ları topla diyor. Bu soul core'lardan üç tane oluyor. Üçü de böyle farklı farklı yerlerde. Onları tek tek alıp buralara koymanız gerekiyor. Burada dikkat edin ama bu soul core'ları aldığınızda damage yemeye başlıyorsunuz. Yani sürekli size bir damage geliyor. Bu sol üstte bakabilirsiniz. Sürekli canınız azalıyor. O yüzden de böyle bunu çabuk koymak önemli. Çok üstünüzde tutarsanız ölebilirsiniz. Ve bunu koyarken de dikkat edin, biraz animasyon yapıyor. Orada bir iki üç saniye bir animasyonu var. Düşmanları iyice temizlediğinize emin olun. Yoksa sizi o animasyon kısmında gelip öldürebilirler. Oraya üç tane soul core'u koyduğunuzda da o odayı bitiriyorsunuz. Bu odada şuna dikkat edin bu arada. Bu soul core'ların hepsi yerde olmuyor. Bazen böyle yukarıya falan çıkmanız gerekiyor. O lever'larla falan oynayın. Odaları biraz çözdükten sonra zaten o çok sıkıntı olmaz ama ilk girdiğinizde böyle biraz kaybolabilirsiniz. Yaptıkça onlara alışıyorsunuz. Sonraki oda sacrifice odası. Bu da şöyle oluyor. Girdiğinizde içeride bir tane ortada alet var, sacrifice yeri ve köşelerde üç tane yuvarlak yer var. O yuvarlak yerler içinde duruyorsunuz. Canavarları öldürüyorsunuz, öldürüyorsunuz ve belli bir yere sonra orası doluyor. Kanlarını alıyor, bu ortaya götürüyor. üç yerde yaptıktan sonra bu şekilde odayı tamamlıyorsunuz ve diğer tarafa geçiyorsunuz. Ve bundan sonra bir de ekstra olarak boss odaları var. Burada üç farklı boss var. Bir tanesi bu ejderha boss'u. Bu ejderha boss'u şöyle oluyor. Direkt burası katman katman olan bir yer. En üst kata gidiyorsunuz. Bu orada spawn oluyor. Orada biraz savaşıyorsunuz ve sonra bu kaçıyor. Bu kaçtığında ya ikinci kata kaçıyor ya en aşağıya kaçıyor. Orada onu işte takip ediyorsunuz. Bulmaya çalışıyorsunuz. Bulduğunuz yerde öldürüyorsunuz. Buna dikkat edin. Burada çok önde durmaya çalışın. Önüne böyle genelde ateş topları, lightning şeyleri falan atıyor. Böyle önde çok durmamaya çalışın ve önüne direkt kafa atıyor. Çok fazla damage vurabilir. Ya uzaktan durmaya çalışın ya da melee oynuyorsanız falan arkasından vurmaya çalışın. Çok önde durmamaya çalışın bu boss'un. İkinci boss'umuz, burada bir tane kuş tarzı bir boss var. Böyle yerde bekliyor. Havalanmıyor bu. Yerde duruyor. E, ve bu boss'un çok seri saldırıları var. Yere böyle önüne gagasıyla çok fazla vuruyor. Yine aynı şekilde bunun önünde durmamaya çalışın. Böyle yanlardan falan vurmaya çalışın ve arkasından vurmaya çalışın. Ve bunu keserken bir tane de küçük canavar çıkartıyor yanına. O çok fazla damage vuruyor ama yanda ekstra onu da kesmeye çalışın. Ve bu boss'u o şekilde de kesiyorsunuz. Burada asıl bir tane boss var, o sıkıntılı. O böyle biraz uçuyor. Ve bunu hızlı öldüremezseniz bir tane hortum phase'i yapıyor ve hortum phase'i çok sıkıntılı. Böyle kocaman bir hortum arenada dolaşıyor ve bayağı yüksek damage vuruyor. Onu böyle çok hızlı öldüremezseniz de direkt köşeye çekilin. Etrafta böyle hortumdan kaçmaya çalışın. Yani çok saldırı falan yapmayın. O hortumdan sürekli kaçmaya çalışın. Kuş da size sürekli böyle rüzgar saldırıları yapıyor. Onlara da dikkat edin. Böyle çok yüksek stun atabiliyor. Onlara böyle ard arda yerseniz sürekli o boss'un saldırılarına kaçmaya çalışın. Ya ben burada boss'ları çok gösteremedim. Genelde boss'lar çok güçlü boss'lar değil. Direkt yanında böyle tek atıyorsunuz. Ama böyle build'iniz biraz daha zayıfsa veya böyle kötü özellikler aldıysanız biraz daha uzun sürebilir. Dediğim gibi boss'lara biraz saygı gösterin. Yoksa direkt tek atabilir bazı özellikleri. Çok önde durmamaya çalışın. Mekaniklerine bakıp anlamaya çalışın. Şimdi burada gelebilecek modlar neler? Hangilerini seçmek lazım veya hangilerini kesin seçmemek lazım? Onlar hakkında biraz bahsedeyim. Ya burayı farmlarken build'den build'e çok değişebiliyor bunlar ama bazıları genelde hepsinde sıkıntı yaratıyor.
Burada Stormcaller Rune diyor. Bu Stormcaller yazanlar yerde bir tane yuvarlak alan oluyor. Üstünde durarsanız birikiyor, birikiyor, birikiyor ve lightning yağdırıyor böyle. Bu alanlar o kadar kötü değil ve içinde bayağı bir durmanız gerekiyor aktif olmak için. Yani bunu alabilirsiniz, o kadar sıkıntı yapmaz. Ama böyle bir yerde çok fazla sabit durmamaya çalışın bunu alırsanız. Buradaki Wall Omnitech yazan bu biraz sıkıntı. Bir tane böyle Roomba gibi bir şey var. Yerde bir tane yuvarlak teknolojik bir şey var. Böyle dalgalar atıyor size. Ve bu dalgalar bayağı yüksek bir alana vuruyor. Bu özellikle escort görevlerinde falan sıkıntı yaratabilir. Bunu mümkün olduğunca almamaya çalışın. Stalking Shade, bu bir tane hayalet geliyor ve size vurursa üstünüze işaret çıkıyor. Ruin işareti. Ve bunu yedi kere yaparsa direkt ölüyorsunuz. Yani otomatik failleniyor. Bu şöyle sıkıntı, çok düz durması gereken bir build oynuyorsanız ve yakıncı bir karakter oynuyorsanız bu bayağı sıkıntı yaratabilir. Yani bunu alırsanız o kadar kötü değil ama bazı buildlerde özellikle çok kötü olabilir. Mümkün olduğunca almamaya çalışın. Sadece diğerleri çok kötüyse bunu alın. Burning Turret bu o kadar kötü değil. Yerde böyle kuleler çıkıyor. Size böyle ateş topları atıyor. Yani size sürekli damage vuruyor ama çok düşük damage'ler vuruyor. Eğer birazcık recovery'niz varsa bu kadar sıkıntı değil. Bu aynısı şok versiyonu. Bu da böyle lightning projectile'ları atıyor. Pyramid Beam bu baya kötü. Bunu mümkün olduğunca almamaya çalışın. Arenanın ortasında bir tane böyle artı işaretinde ışınlar çıkıyor ve size vurduğunda Corrupted Blood atıyor. Yani böyle kanama atıyor. Canınızı azalıyor ve bu bayağı damage vuruyor ve arenayı çok fazla kaplıyor. Ve bunu mümkün olduğunca almamaya çalışın. Impending Doom bu da aynı şekilde, bunu da mümkün olduğunca almamaya çalışın. Yerde bir tane alan beliriyor. Alan büyüyor, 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 büyüyor ve patlıyor. İşte ya bu alanın en dışında durmanız lazım ya da ortasındaki küçük alanda durmanız lazım. Ve bu bayağı sıkıntılı. Yani bunu mümkün olduğunca almamaya çalışın. Hem alanı çok yüksek hem de sizi çok zor durumlara sokabiliyor. Buna dikkat edin. Bu Hard Tethers dedi, bir tane yuvarlak alan çıkıyor. O alan size böyle bağlanıyor. O sizi yavaşlatıyor. Eğer ondan kaçmaya çalışırsanız da sizi stun atıyor. Bu o kadar kötü değil ama bayağı rahatsız ediyor. Bunu da kendiniz deneyin. Build'lerinize göre test edip karar verin. Reduce Recovery yüzde kırk life, mana ve enerji yenilemeyi azaltıyor. Yani böyle mana sıkıntınız varsa işte veya böyle canınızı falan doldurma üzerine build yapıyorsanız bu inanılmaz sıkıntılı. Ama böyle recovery çok sıkıntı değilse çok rahatsız etmez. Ama recovery üzerine bir şeyiniz varsa inanılmaz rahatsız ediyor bu. Bu Petrification Statue dediği yerde heykeller çıkıyor. Eğer çok yaklaşırsanız size böyle ışınlar atmaya başlıyor ve belli bir süre içeri durursanız size direkt taşı çeviriyor. Yani böyle sabit kalıyorsunuz, hareket edemiyorsunuz. Ya bunu da almanızı çok tavsiye etmem. Bu küçük yerlere çok sıkıntı yaratabiliyor. Sizi direkt stunlıyor, düşmanlar içinde kalabiliyorsunuz. E çok zor durumda kalsanız ve diğerleri çok kötüyse anca o zaman alabilirsiniz. Onun dışında çok almanızı tavsiye etmem. Damage defanssız, bu direkt defansınızı düşürüyor. Defans dediği Armor, Evasion ve Energy Shield. Bu üç defanstan birine çok önem veriyorsanız direkt bunu yüzde kırk azaltıyor. E, özellikle Energy Shield build'i farmlıyorsanız bayağı sıkıntılı. Reduce Resistance direkt resistlerinizi on beş düşürüyor. Maksimumunuzu da düşürüyor bu arada bu. Yani altmış beş resist üzerinden oynuyorsunuz oyunu. E bu ilk başta aslında o kadar kötü değil. altmış beş resist'e de o kadar sıkıntı yapmaz ama e, çok büyük damage yerseniz direkt ölebilirsiniz. O da aklınızda bulunsun. Bu Blood yazansa bir tane top çıkıyor. Sizi takip etmeye başlıyor. Sizi yakaladığında direkt düşüyor ve damage vuruyor. Bu o kadar sıkıntı değil. Sadece rahatsız ediyor. Böyle çok fazla damage de vurmuyor aslında bu. Veya böyle çok rahat dodge'layabiliyorsunuz bunu. Ama işte böyle bazı görevlerde falan düz durmanız gerekiyor. Onlar da böyle rahatsızlık yaratabilir. Deadly Monster canavarlara direkt crit chance ekliyor çok fazla. Bu build'in defansı iyiyse bu çok fark etmez de. Ama çok defansınız yoksa bir anda tek yiyebilirsiniz böyle canavarlarına çok damage yiyorsanız. Chaotic Monster canavarlar vurduğunun yüzde yirmisi kadar ekstra chaos damage vuruyor. Bunda Chaos Immune build oynuyorsanız bu direkt beleş. Chaos Immune oynamıyorsanız ve Chaos Resist'iniz yoksa bu bayağı sıkıntı yaratabilir.
Toxic Monster, bütün canavarlar Bleed ve Poison atar. Aynı şekilde Chaos Build oynuyorsanız hiçbir sıkıntı yapmıyor bunlar size. Ama Chaos Build oynamıyorsanız bunlara özel charm kullanabilirsiniz. İşte burada Poison Charm'ı veya Bleed Charm'ı kullanabilirsiniz. Time Paradox buff'lar, debuff'lar daha seri bitiyor. Böyle buff atma üzerine veya debuff atma üzerine bir build oynuyorsanız onlar çok hızlı bitiyor üstünüzden. Canavarların bütün resistlerini kırk arttırıyor. Bu o kadar çok etkilemiyor ama damage'iniz belki çok düşükse o zaman etkileyebilir. Yani birazcık damage'iniz varsa bu o kadar etkilemiyor. Canavarlara yavaşlatamazsınız veya stun atamazsınız. Bu da aynı şekilde çoğu build'in hiç umurunda olmuyor. Genelde direkt çok hızlı öldürebiliyorsunuz canavarları, bossları. Grasping Vine bu biraz sıkıntı yaratabilir. Karakterinize böyle yerden sarmaşıklar karakterinizi tutuyor ve biriktikçe daha da yavaşlatıyor sizi ve chaos damage vuruyor. Ee, özellikle yakıcı karakterlerde bu biraz sıkıntı olabilir. Enrage Boss, bosslar daha fazla damage vurur ve daha az damage veriyor. Bunun ne kadar olduğunu söylemiyor. Yani bunu bir kere alıp test edebilirsiniz bosslarda ne kadar etki ediyor diye. E ben böyle derken o kadar etki ettiğini görmemiştim ama belki farklı build'de de farklı etkileri vardır. Bunu bir kere alıp test edin. Rare canavarlarda iki tane mod olur ve daha fazla rare canavar geliyor. Bu fena değil bu arada. Hatta bu iyi de olabilir. Rare canavar geldiği için daha fazla loot da alabilirsiniz burada. Yani burada çok fazla rare canavar çıkmıyor zaten. Yani bunu alabilirsiniz ama böyle kötü modlar bir üst üste gelirse de çok sıkıntı yaratabilir bu. E, ama bir mod seçmeniz gerekirse bunu seçebilirsiniz. E, Volatile Fields, bu düşmanlar ölünce bir tane patlama alanı bırakıyor ve bu bayağı sıkıntı. Yani bunu bütün düşmanlar bırakıyor. Rare'ler daha da büyük bırakıyor. Bu bütün alanı yok ediyor. Yani bunu almanızı çok tavsiye etmem. Böyle ekranda sürekli bir patlama oluyor, sürekli bir patlama oluyor. Sürekli canınızı azaltıyor. Bunu almanızı tavsiye etmem. Escalating Damage Cycle, bu da aynı şekilde her saniye boyunca daha fazla damage yiyorsunuz. yüzde elliye kadar çıkıyor bu. Ve bu genelde şöyle oluyor. Siz arenaya yürüyünceye kadar zaten direkt elli oluyor bu. O yüzden bunu da çok almanızı tavsiye etmem böyle defansınız kötüyse. Ama defansınız iyiyse, yani bayağı bir enerji yıldızı canınız falan varsa o kadar da etkilemiyor. Lessened Reach, Area Effect ve Projectile Speed'iniz daha düşük oluyor. Bununla alakalı bir build'iniz yoksa çok rahat alabilirsiniz bunu. Flask Charge ve Charm Charge vermez. Flask'larınız çok önemliyse bunu almayın. Ama Flask'ta çok işiniz yoksa, böyle kendi recovery'niz falan varsa bunu alabilirsiniz. Bu da bayağı beleş mod. Burada şöyle de bir şey var bu arada. Her boss'a girmeden önce çeşme var. Yani orada yine flask'larınızı falan doldurabiliyorsunuz. Ama canavarlarla savaşırken çok fazla flask basıyorsanız bu sıkıntı yaratabilir. Ve en son Monster Speed yüzde yirmi skill speed veriyor. Bu o kadar fark etmez ama bosslarda etkileyebilir. Bosslar böyle skill'lerini çok daha seri atıyor bunu yaptığınızda ve böyle dodge'laması biraz daha zor olabiliyor. Yani o kadar kötü değil ama bosslara dikkatli olun bunu alırsanız. Burada mesela örnek olarak göstereyim. Benim mesela burada üç tane seçenek var. Canavarlar Chaos Damage vurur, yüzde kırk less defense ve burada Blood Globes dediği bu bir tane kan topu bizi kovalıyor ve gelince damage vuruyor. Burada mesela ben direkt bunu alabilirim çünkü ben Chaos immune olduğum için bu bana hiçbir şey yapmıyor. Böyle işte bunu seçeceksiniz ve içeriye girip burayı tamamlayacaksınız. E, Ve buranın özel ödülleri altında Soul Core'lar geliyor. Burada Soul Core'lar aslında rünler, yani bu soket yerlerine koyabiliyorsunuz. Fakat normal rünlerin vermediği şeyler veriyor. Mesela burada en basitinden normal rünler elemental resistleri veriyor. Bu Chaos Resist veriyor.
Böyle böyle bunların çok farklı türleri var. Bunları farmlamak istiyorsanız burada farmlayabilirsiniz. Currency kasmak için de burayı farmlayabilirsiniz bu arada. Bunlar genelde para yapıyor. Böyle çoğu altı exalt, yedi exalt civarında ve çok daha pahalı olanlar da var. Böyle üç yüz exaltlık olanlar falan da var. Currency kasmak için de burayı rahat yapabiliyorsanız burayı sürekli farmlayabilirsiniz. Bu her boss'tan önce bir tane geliyor. Yani en sonuncu yaparsanız her run'da üç tane alabiliyorsunuz bunlardan. Burada şimdi en son burayı bitirdiğinizde şöyle oluyor. Gidiyorsunuz. Burada ilk başta ödüller var. Ödüllerinizi alıyorsunuz ve sonra ilerliyorsunuz. Orada Ascendancy'yi alma yeri var ve sağda boss odası var. Bu boss odası eğer onluğu yaparsanız geliyor. Orası da üç tane parça istiyor. Zaten onluğu yaptıysanız son oranın küçük boss'unu kestiğinizde bir tane parçasını atıyor. Diğer iki parçanız varsa burada direkt girebiliyorsunuz. Eğer buraya girdiniz, boss'u keseceksiniz ama size diğer iki parça yok diyelim. Buradan portal açıp geri çıkabilirsiniz burada. Direkt portal açın. Sizi Act üç merkezine atıyor. Oradan hideout'unuza gidin. Parçaları direkt Alva'dan satın alın. Yani Currency merkezinden. Parasını aldıktan sonra geriye gelin. Buraya o parçaları koyup veya işte stash'inizde de olabilir bu. Buraya koyup o boss'a girebiliyorsunuz. Bu boss'un yaklaşık on bir milyon on iki milyon canı var. Biraz fazla canı var. Ona göre damage'inizi ayarlamaya çalışın. Ve mekanikleri bayağı anlaşılır bu arada. Çok fazla slam atıyor bu. Böyle önüne doğru çok fazla vuruş yapıyor ve o vuruş giderek büyüyor. Onlara dikkat etmeye çalışın. Burada arada zamanı durduruyor. Zamanı durdurduğunda böyle size ışınlanıp ışınlanıp saldırılar yapıyor. Sonra zamanı devam ettirdiğinde o saldırılar gelip vuruyor. Yani onlara bakın nereden geliyor nereden geliyor. Zamanı durdurması bittiğinde boşluğa kaçın. Orada vurmaya devam edin. Burada tabii bir tane silahı var. O silahıyla vuruyor. Bir yere sonra işte bu silahını atıyor. Artık kendi böyle skill'ler atmaya başlıyor. İşte böyle büyük projektiller falan atıyor. İşte elemental vurduğu var. Böyle fiziksel toplar falan atmaya başlıyor. Onlar doşuyorsunuz, doşuyorsunuz, savaşıyorsunuz. Ve en son bunu kestiğinizde de son Ascendancy puanınızı alabiliyorsunuz. Ve burada bunun kendi ödülleri de var. Burada unique olaraktan beş tane unique itemi var. Bir tanesi Glimpse of Chaos. Bu kafalık can veriyor, mana veriyor, resistleri veriyor ama aralıkları çok fazla. Yani elli ile yüz elli arasında mesela can ve mana. Resistler işte eksi otuz ile artı otuz arasında, yani böyle bayağı aralığı olan şeyler ve Chaos resistiniz de sıfır yapıyor bu arada. Bu kafalığın şöyle bir özelliği var. Bu kafalık corrupt olsa bile üstüne oynama yapabiliyorsunuz. İşte soketleri falan açabiliyorsunuz ve tekrar da Vaal Orb'da atabiliyorsunuz. Bu corrupt olsa bile böyle Vaal Orb atıp ekstra şeyler yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Bayağı böyle kumar yapabileceğiniz bir item. Sonra bir tane kemer atıyor burada. Yine aynı şekilde Charm slotı sıfır ile iki arasında değişiyor. Direkt Corrupted'la da karşı immunity veriyor. Bir tane kalkan var burada. İçine koyduğunuz soul core'ların çok etkili olmasını sağlıyor ve bu değerli bir kalkan bu arada. Özellikle böyle rolü üç yüz otuz üç ile altı yüz altmış altı arasında böyle yükseğe yaklaştıkça çok daha değerli oluyor bu. Zaten buraya geldi gelenler de bunu farmlamak için giriyor. Sonra burada Hate Forge var. Bu Rage üzerine bir tane eldiven. Maksimum Rage'inizi arttırıyor ama yine eksi on ile on arasında, yani arttırabilir, azaltabilir. Yine kendi rolleri var. Rage üzerine build yapacaksanız bunun genelde farklı build'leri olur. Ve en sonunda bir de burada Adorned var. Bu Adorned'da yine sıfır ile yüz arasında rolü var. Ve diğer giydiğiniz Corrupted Magic Jewel'ların etkisini arttırıyor. Yani bunu da işte böyle bir sürü Jewel yeri alıp onları stackleyip bir build yapabilirsiniz. Burada beş tane unique itemi var. Bunun yanında bir de Inscribe Ultimatum atıyor ve Corrupt haline atıyor. Bu Corrupt halde aslında normal Ultimatum'la aynı ama özel modları oluyor. Burada şu an bende yok. Twitch sitesi üzerinden göstereyim. Burada mesela bölgedeki canavarlara mod ekliyor. Diyor ki daha fazla canı olur, işte daha fazla defansı olur, bizim daha az defansımız olur, işte canavarlar daha fazla damage vurur falan. Böyle özellikler ekliyor. Ama bir de burada ödül ekliyor. Diyor ki on tane Vaal Orb'u ver. Eğer orayı tamamlarsan ikiye katlayayım.
Veya işte yirmi Blacksmith, yirmi Regal Orb. Böyle böyle currency'leri ikiye katlayabiliyorsunuz burada. Burada tabi bunun Divine versiyonu da var. üç Divine Orb verirseniz iki katını geri alıyorsunuz. Son Trial Master'dan bunlar gelirse Corrupt halinde build'iniz iyiyse bunları da yapabilirsiniz. Ve bu Temple of Chaos'ta genel olarak bu şekilde. Buraya biraz girin. Bu modları iyi, hangisi iyi, hangisi kötü. Bunları biraz deneyin. Bu en küçüğünü yapabilirsiniz bunu test etmek için. Ve build'inizde bu bossları hızlı kesebiliyorsa burayı çok güzel farmlayabilirsiniz. Buraya böyle currency kazanmak için de burayı kullanabilirsiniz. Bu soul core'lar dediğim gibi para yapıyor. Son boss'tan güzel droplar geliyor. Veya bu bosslar parçasını satabilirsiniz. Hiç olmadı boss'u kesmek istemiyorsanız. Bu şekilde burayı farmlayabilirsiniz veya Ascendancy'nizi buradan alabilirsiniz. Sorularınız varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.